Temmuz aylarını maalesef yangınlarla geçiriyoruz. 32 yıl önce bugün Sivas'ta meydana gelen o lanetli yangın gibi. Hemen 3 gün sonra bu yangının bir koru da biliyorsunuz Başbağlar'a düştü, düşürüldü. Buradan o ateşlerin hala kavurduğu tüm yüreklere bir kere daha sabır ve katledilenlere rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak milletimizi böyle acılardan muhafaza eylesin diyorum.
33 aydının bir grup insanlığını kaybetmiş, vicdanını kaybetmiş, bağnazlıkta zirve yapmış, kötülükte zirve yapmış, her şeyini kaybetmiş bir güruhun göz göre göre 33 aydını yaktığı geceye gitmek istiyorum ve o geceyi lanetliyorum. Türkiye Cumhuriyeti tarihine kara gece, kara leke olarak geçecektir. Bu toprakların insanları, bu toprakların çocukları, kadim kültürün evlatları nasıl oldular da, neyini kaybettiler de göz göre göre o insanları bir otelde yakacak kadar vahşileştiler, insanlıklarını kaybettiler. Utançla yad ediyorum ve o geceyi Türk tarihinin bir kara lekesi, kara gecesi olarak yad ediyorum. Ölenlere rahmet diliyorum. Bu işlemi, bu faili yapanları da lanetle anıyorum.